Şimdi ben şimdi odun kırmaya başlıyorum. Evet, odun kırıyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, odun kırıyoruz. Daha da böyle tarz videoları istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada siz öpücük gönderiyorum. Kapı. Şimdi şundan yapayım. Durun bir, odunum bitti. Öf. Ne diyorduk? Daha fazla bir de böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ben şunları bir kırayım şuradan. Bir balta yapalım yeter. Balta. Arkadaşlar baltayı bir tane şey yapmayı unutmayın. Sizi de çok seviyorum arkadaşlar. Daha odun kırmaya başlayacağız. Odun kırmak bizim baltanın işimiz. Bu kadar odun yeter. Şurada bir. Gel buraya. Bir tane bundan. Bir tane bundan yapalım. Ve dur. Şöyle kırmaya başladık mı? Ah, artık rahatça yapabiliriz arkadaşlar. Köy bulmaya, kol bulmaya layık bir yer. Şurada cam yapmayacağız. Şu an arkadaşlar biz bunlardan kazacağız. Taş kazacağız yani. Yapacağız doğrusu. Ay. Arkadaşlar taş devreye geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle taşları kazmaya başlayak. Neyse. Artık taş devrine geçebiliriz. İskelet mi?
Arkadaşlar şu an çok iyi durumdayız. Ana! Ana! Yollarımız geçti. Möcükler. Şunları bir avlasak, pişirsek yesek. Ne güzel olurdu ya, ne güzel. Mis mis. Böcekler. Mantarlar yani. Evet arkadaşlar, siz de yormak istemiyorum. Orman yanıyor, orman orman. Kaç. Kaç demeyeceğim de. Arkadaşlar şu şeyleri toplayalım. Evet arkadaşlar. Bugünlük de yeter. Ev yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi köşeyi. Evet. Şöyle uzun değil de. 4 bloğumuz kalmış. O zaman aç gözlülük yapmayayım da. Ara. Zombi. Zombi. Gel buraya. Gel. He. Oh. Aa, yemiyoruz. Açlık. Açlığı. Açlığımız yoktu ondan. Şöyle bir. Odunumuz yok. Şuradan bir. Şimdi ben bir şuradan onu kazmaya başlayayım. Hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi mail uygulaması şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hop. Bak gezdiriyorum. Arkadaşlar mail uygulamasını indirebilirsiniz. Yani neydi adı? Ben unuttum arkadaşlar. Siz bilenler yoruma. Niye farklı odundan yaptığımı yorumlara yazacaksınız. Çünkü ben hadi farklı odun severim. Yorumlarda herkes abi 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 dur yapma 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 yazacaksınız. Yapıyorum kardeşim.
Ağaçlıklarımız artmamış daha. Arkadaşlar. Bizim hemen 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 ev yapmamız lazım, yoksa olmaz böyle iş. Hemen şuradan bir onun kıralım. Lan baltamız da nerede? Heh, şuradaymış. Balta da gidecek. Akşam oldu. Akşam oldu. Hemen hemen. Hemen bir ev yapmalıyım. Hemen. Hemen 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 hemen. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Dur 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 dur. Şimdi. Eşyalarımızı yapalım fırına. Fırına şu koyalım. Anneciğim buradayım. Arkadaşlar şurayı bir şurada nereye ya? Neyse. Kaydı durduruyorum. Sonraki bölümlerden görüşürüz. Bura birinci bölümdü. Bay bay.